beş yüz yirmi beş milyon lira olan otuz üç kalem eser ve hizmetin toplu açılış törenini de gerçekleştiriyoruz. Açılışını yaptığımız eserler arasında eğitimde Ardeşen, Pazar, Çayeli, Kalkandere, Fındıklı ve merkezde yapılan Anadolu İmam Hatip Liseleri, meslek liseleri, anaokulları, atölye binası ve ek binalar bulunuyor. Üniversitemizin sahil dolgusuyla inşa ettiği köprülü kavşağı da hizmete açıyoruz. Ayder'in yolları ve altyapısı, çeşitli ilçelerimizde kanalizasyon, içme suyu, atık su tesisleri, dere ıslahı, merkezde bisiklet yolu gibi yatırımların resmi açılışını bugün burada yapıyoruz. TOKİ'nin doksan üç konut ve yirmi dükkanlık bir kentsel dönüşüm projesiyle yüz elli konutluk bir diğer projesinin açılışını da bugün gerçekleştiriyoruz. Emniyet Müdürlüğümüzün, Jandarma Komutanlığımızın, AFAD'ın yüz on iki çağrı merkezinin yeni hizmet binalarını da bugün hizmete sunuyoruz. Yurt binaları, yüzme havuzu, futbol sahaları, semt sahaları, gençlik merkezi yatırımlarını da bugün resmen hizmete açıyoruz. Tüm bu yatırımların ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımların şehrimize kazandırılmasında emeği geçen başta bakanlarımız ve ekipleri olmak üzere herkesi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Rize'nin Allah vergisi güzelliklerini değerlendirebilmesi için gereken her türlü yatırımı yapmaya devam edeceğiz. İnşallah Rize'nin meşhur lojistik merkezi ile ilgili bütün şu ana kadar çalışmalar yapıldı, ihale tamam ve bundan sonra da inşallah süratle inşaatı başlayacak ve Rize'nin girişinde malum lojistik merkezini hayata geçireceğiz. E bir diğer taraftan şu anda Rize Artvin Havalimanı'nın inşaatı hızla devam ediyor. Nitekim yarın orayı da denetlemeye gideceğim ve bizzat yerinde havalimanının inşaatını da denetleyecek ve gezip göreceğiz.
Bir yandan çevreyi koruyacak, diğer yandan bu imkanlardan azami derecede istifade etmenin yollarını arayacağız. Türkiye'nin diğer alanlardaki potansiyeli gibi bölgemizdeki değerlerini de milletimizin emrine sunmakta kararlıyız. Bunun için sadece bugün değil, son on sekiz yıldır gece gündüz çalışıyoruz. Son on sekiz yılda Rize'ye yirmi milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. Eğitimde bin sekiz yüz yetmiş beş adet yeni derslik inşa ettik. Yüksek öğrenim öğrencileri için beş bin iki yüz doksan altı kişi kapasiteli yurt binaları açtık. Rize'de, Çayeli'nde ve Güneysu'da toplamda iki bin iki yüz elli kişi kapasiteli yurt binaları daha açacağız. Şehrimizin dört bir yanına yüzme havuzları, sporcu fabrikası adeta, gençlik merkezleri, spor salonları, kamp eğitim merkezi, futbol sahaları inşa ettik. Rize Su Sporları Tesisi'nin, Fındıklı Gençlik Merkezi'nin, Kalkandere ve Çamlıhemşin spor salonlarının yapımı, Ardeşen Gençlik Merkezi'nin ise ihalesi devam ediyor. Rize, Güneysu ve İyidere'de yapacağımız millet bahçelerimizle ilgili çalışmalar sürüyor. Rize'nin dünya markası çayı ile turizmi bir araya getirecek Çay Çarşısı projemizde şehrimizi yeni bir simgeye kavuşturacağız. Bünyesinde rekreasyon alanları, çay sunum ve tadım merkezi, eğitim merkezi gibi yapıların olacağı Çay Çarşısı'nı önümüzdeki yılın Eylül ayına kadar tamamlayacağız. Şehrimizdeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza toplam sekiz yüz yetmiş dokuz milyon lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta onu hastaneden oluşan toplam yirmi sekiz sağlık tesisi inşa ettik. Bu vesileyle dün ebedi aleme uğurladığımız üniversitemizin genç, dinamik Profesör Doktor Turan Erdoğan hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Turan Hoca genç yaşına rağmen kalp cerrahisi alanında üniversitemize ve şehrimize büyük hizmetleri geçmiş bir ilim adamıydı.
Bu malum koronavirüs salgınından kurtulamadı. Rabbim kendisini rahmetiyle, merhametiyle kuşatsın diyorum. Gelin ruhuna birer Fatiha okuyalım. El Fatiha. Memleketimize kazandıracağımız sekiz yüz yataklı şehir hastanesinin arsa süreci, elli yataklı Çayeli Devlet Hastanesi'nin proje çalışmaları devam ediyor. Ulaşımda yirmi kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu yüz altmış yedi kilometreye çıkardık. İkizdere İspir yolu, Ovit Tüneli ve bağlantı yollarını hizmetinize sunduk. Ortaköy, Kantarlı, Diktaş ve Koca Köprü tarihi köprülerini restore ettik. Yapımı süren projelerin önemli bir bölümünü seneye inşallah tamamlıyoruz. Deniz üzerine inşa ettiğimiz ikinci havalimanımız olan Rize Artvin Havalimanımızın yapımına yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Yarın bizzat inşaatı gidip yerinde denetleyeceğim. Yıllık üç milyon yolcu kapasiteli havalimanımızı iki bin yirmi iki yılında hizmete sunmayı planlıyoruz. Yaş çay prim ve budama desteği olarak iki bin iki yılında yirmi dört virgül dört milyon lira ödenmişti. Biz iki bin on dokuz yılında yüz yetmiş altı milyon lira destek ödemesi yaptık. Ayrıca Rizeli çiftçilerimize son on sekiz yılda iki buçuk milyar lira yaş çay prim ve budama desteği sağladık. Rize'de Çaykur tarafından iki bin iki yılında üç yüz yetmiş sekiz bin ton çay alımı yapılmışken iki bin on dokuz yılında alınan çay miktarını beş yüz on yedi bin tona çıkardık. Son on sekiz yılda yaş çay alımı karşılığında üreticilerimize toplam altı buçuk milyar lira ödedik. Bu yılın çay fiyatlarını açıkladık. Aldığım haberler memnuniyetti.
İnşallah bereketli bir hasat dönemi geçirir, bol kazançlar elde edersiniz. Fındık için son sekiz yılda toplam kırk virgül dört milyon lira alan bazlı destek verdik. Bu yılki fındık fiyatlarını da oldukça tatminkar bir seviyede açıkladık. Rize'nin içme suyu ihtiyacını karşılamak için Varda ve Andon kaynağından aldığımız suyu inşa ettiğimiz tesisle şehrimize ulaştırdık. Ayrıca yine Varda kaynaklarından seksen beş kilometre uzunluğundaki ikinci kısım isale hattı ile de yerleşim yerlerine su ileteceğiz. Hemşerilerimizi taşkınlardan korumak için son on sekiz yılda elli sekiz adet taşkın koruma tesisi inşa ettik. Böylece şehir merkezini, yüz dört adet yerleşim yerini ve on yedi bin dekar araziyi taşkın zararlarından koruduk. Halen yirmi bir adet taşkın koruma tesisinde inşaat çalışmaları sürüyor. Rize'ye, Güneysu'ya, Ardeşen'e, Çayeli'ne, Fındıklı'ya, Derepazarı'na, İyidere'ye, Pazar'a doğalgazı getirdik. İnşallah bu yıl sonuna kadar da Kalkandere'ye getireceğiz. Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi yaptıklarımız say say bitmiyor. Bunlar AK Parti'nin on dokuz yıllık hizmet siyasetinin sadece Rize'deki yansımalarıdır. Hamdolsun seksen bir ilimizin her biri bu hizmet pınarından istifade etmiş, asırlık meselelerini çözmenin ötesinde yepyeni bir çehreye bürünmüştür. Dün AK Parti'nin kuruluşunun on dokuzuncu yıl dönümüydü. Kasım ayı itibariyle de iktidarımızın on sekizinci yılını geride bırakmış olacağız. Dünyada pek çok siyasi partinin toplam ömrünü aşan bir süreyi biz iktidarda geçirme şerefine nail olduk. Özellikle milletimiz bize girdiğimiz her seçimde birinci parti olma unvanını kara kaşımıza, kara gözümüze bakarak vermiyor. Milletimiz hizmete bakıyor, duruşa bakıyor, söylenen söze, yapılan işe bakıyor. Kararını da ona göre veriyor. Yalan, iftira, karanlık ilişkiler, ülkesine ve milletine husumetleriyle maruf kadro oluşturmak suretiyle milleti aldatabileceklerini sananların foyası kısa sürede ortaya çıkmaktadır. Bu hakikati Geçmişten bugüne defalarca yaşadık. Hasbi olmayanlar, samimi olmayanlar, yüreğinde ülke ve millet aşkı dışında hevesler, projeler, planlar barındıranlar eninde sonunda gerçek yüzlerini göstereceklerdir. Biz kimin ne dediğine değil, milletimizin ne istediğine, hangi istikameti gösterdiğine bakarak yolumuza devam edeceğiz. Gereksiz tartışmalarla enerjimizin bölünmesine, vaktimizin zayi edilmesine, dikkatimizin dağıtılmasına izin vermeyeceğiz. Biz şu anda salgının olumsuz etkilerini en aza indirmeye odaklandık. Biz şu anda ekonomimizi ayağa kaldırmaya odaklandık. Biz şu anda Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Ege'de haklarımızı sonuna kadar korumaya odaklandık.